Kübra, seni Toros'tan sonra şimdi de B M W'ne bindik. Çok merak edilen bir araçla gündelik yapıyoruz arkadaşlar. F yirmi kasa, bir B M W bir on altı dizel.
Öyle.
Sportiflik açısından güzel, görünümü çok güzel. Senin bir de kıpkırmızı bir aracın var. Çok cazibeli görünüyor. Sana ilk sorumu hemen bir yönlendireyim. Sen ne zaman aldın bu arabayı? Kaç kilometre kullandın? Kaç yıl kullandın?
Ben bu arabayı iki bin on dokuz yirmi dokuz Mart'ta aldım. Aldığımda yüz beş bine yakındı.
Hı.
Galeriden aldım. Galeri de benim öğrencim. Yani öyle söyleyeyim.
Hı, yani ilk sahibinden aldığın gibi bir şey.
İlk sahibinden aldığım gibi bir şey. Zaten şirket aracıydı. Sanırım kızını almış beyefendi. Çok da güzel bakılmış. Hatasız bir araba zaten. Ben de o şekilde teslim aldım. O şekilde de baktım. Lansman rengi diye geçiyor bu. Ee, Melbourne diyorlar sanırım bildiğim kadarıyla.
Hı hı, Melbourne kırmızı, doğru.
Showroom'da gördüm. Bir ışık, showroom ışıkları, araba yanıyor.
Hı hı. Yanıyor, yanıyor.
Hemen aradım. Açtı telefonu. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam dedi.
<laughs>
Dedim ki abi dedim bak lafı hiç uzatmayacağım. Ben dedim arabadan anlayan birisiyim az çok dedim. Babam da dedim motor ustası, gerekirse dedim birlikte de geliriz. Son bir fiyat ver dedim. Bir şaşırdı bir durdu. Tamam dedi, buyur gel dedi. Olmaz öyle dedim, fiyat ver dedim, verdi.
Boşa gelmeyelim yani.
Aynen. Çıktım hemen. Satışında deri koltuk yazıyordu bu arabada. Joy Plus bu paket.
Hı.
Deri koltuk yok. Yazılmamış ama sağ olsun e, buradan selamlarımı iletiyorum İbrahim'e. Kendisi deri koltuğu kendi yazmış yanlışlıkla. Olmadığını fark edince Borusan'da geri kalan şeyleri yapıldı arabanın. Yani arada anlaştık.
Hı, öyle bir hediye de bu.
Sonra da üstüne beş ay benimle çalışıp e, yaklaşık yirmi kilo verdi.
Bakım vesaire.
<laughs> Yani benden kazandığı parayı biraz geri ben kazanmış oldum ama güzel bir ticaret oldu.
<laughs> Ya sen fit, süper fitness eğitmenisin bu arada. Ben biraz daha açayım o konuyu.
Evet, evet.
Araçta iki bin on beş modelde yılda otuz bin kilometre bir senin ortalaman var.
Evet. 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 İlk aldığımız sene yaklaşık bir iki kez Anadolu'ya gidildi. Geçen sene İstanbul'dan Trabzon'a gittik ama tabii Trabzon'la kalmadı bu. Artvin'e kadar gittik öyle söyleyeyim. Kuzenim evlendi, diğeri nişanlandı derken çok aslında uzun yolda yapılmış bir kilometre bu. Çok da yüksek gelmiyor bana <laughs> çünkü benim bütün arabalarım bu kilometrelere çıkmıştır.
Kesinlikle.
Ben çok gezerim.
Ve de aracın kondisyonu hakikaten çok iyi görünüyor. Şöyle baktığım zaman hem birinci sahibi hakkını vermiş, güzel kullanmış. Sen de güzel bir şekilde kullanmışsın.
Öyle.
Yani mesela şu an gidiyoruz, herhangi bir tıkırtı mıkırtı bilmem ne vesaire yok.
Hmm. Yok.
Aracın trim, herhangi bir sesi yok.
Ses, trim sesleri yok. Evet.
Trimleri güzel duruyor, işte çizilme yok, o yok, bu yok. İyi kullanılmış bir örneği. Zaten boya yoktu aracında.
Evet, yok.
Bu uzun motor kaputu, işte dar biraz shooting brake tarzı tasarım benim çok hoşuma gidiyor. Senin de gidiyor.
Benim de.
Hakikaten F yirmi kasa gerek tasarımıyla özellikle Makyajlılar, makyajsızların o far grubunu vesaire, arkadaki dar stoplarını çok sevmiyorum.
Evet. Bunlar bende.
Bence bu arada çok araçta çok güzel oturttu B M W. Bir de sen cam filmi yapmışsın.
<laughs>
Önde dahil var. Sıkıntısını çekiyor musun bilmiyorum ama yani resmen hani böyle aldığımız görüntülerde falan sanki böyle bir reklam filmi çek- çeker edasındaydı aracın.
Evet. Evet, evet, evet. Cam filmleri yanlarda üç numara. Önde de e, Amerikan film var. bir numara ama iki numara yerine geçiyor Amerikan olduğu için.
Hmm, biraz daha koyu.
E, koyu, gerçekten koyu yani. Bazı polis memurları, trafikçiler özellikle e, diyor ki sen bana doğru geliyorsun, e, ben arabanın içini görmüyorum, belki sen bana silah tutuyorsun dedi bir gün birisi.
Ha bak o doğru.
Görmüyorum seni dedi.
Doğru.
E, tabii ki dedi öyle bir şey beklemiyorum ama dedi olabilir yani dedi.
Olabilir, doğru.
Sonra düşündüm, doğru söylüyorsun abi dedim.
Aynen öyle.
Tamam git o zaman dedi. <laughs> Yani hani <laughs> hak verince
<laughs> Hak verince bu serinin en önemli noktalarından bir tanesi. Senin aracın masrafları.
gerçekten çok masraflı bir araç değil. Ortalama e, yağ bakımı, hani on bin bakımı, on binde bir bakım yaptırdığım zaman e, işçilik hariç en fazla parçaları beş yüz altı yüz T L civarı tutuyor.
Hı hı.
Ee, hani ben kendim işçilik vermiyorum çünkü babam, ailem hani araba işi yaptığı için ondan dolayı, ama verilse de hani yine çok yüksek bir meblağa çıkmayacaktır.
Hı. yüz elli iki yüz lira işçilik parası eklenirse
Maksimum, evet, aynen o şekilde. Onun dışında bir depo mazotla buradan İstanbul'dan Datça'ya gittim. Yani tam bin yüz kilometre yol yaptı ve hani şunu da eklemek isterim.
bin yüz kilometre.
Bu aracı kullananlar bilir, hani Eko'da değil, normal konfortta, e, çok zorlamadan tatlı tatlı e, hani yüz elli yüz altmış kilometre hızlarla bir depo mazotla bin yüz kilometre yol yaptı ve hani bence bunu hem otomatik vites hem bu yani Z D F şanzıman, hani dünyanın en iyilerinden biri, öyle söyleyeyim.
Aynen. Aynen. Z F sekiz E P benim Amarok'ta da aynısından var tabii.
Öyle mi?
Aynen. Tork değerleri farklı.
Çok, yani ben çok memnunum. Gerçekten e, bu hissediyorsun yani bunun ayrı, bu bir ayrıcalık.
Evet.
Gerçekten ben öyle düşünüyorum. Uzun yoldaki tüketimi ortalama e, dört litrelerde. dört, dört buçuk arasında ki zaten e, o bir depo mazotla gidilen yolda da ortalama dört, dört buçuk arasında yakmıştı.
Evet.
E, şehir içinde beş buçuklarda genelde. E, o da şuna bağlı bir şey. Eğer yazın sürekli klima çalışır halde olursa bazen altılara çıkıyor. Ama çok sıkıştırmadan, yani çok trafiksiz durumda şehir içinde de beş, beş buçuk maksimum. Bu şekilde yakıt tüketimi var.
Hı. Çok iyi. Yani aşırı bir trafiğe girdiğin zaman en fazla herhalde altı altı buçuk.
Maksimum altı buçuğa ben çok görmedim bu arabada.
Çok.
Yani çıkmıyor.
Evet, süper.
Çünkü de, belki trafiğe denk gelmiyor musunuz diyeceksiniz ama hayır, her gün trafiğin içindeyim. E, genelde e, sabah evden çıkıyorum, akşam eve geldiğimde bazen iki yüz iki yüz elli kilometre yol yapmış oluyorum.
Gün içerisinde derslerden. Ama bakıyorum altı bir, altı iki, çok trafikte kalmışsam bile onun üstüne çıktığını görmedim.
Karma tüketimi beş litre civarında arkadaşlar bu aracın.
beş litre civarında. Onun dışında masraf olarak bakabileceğimiz bir tek bir V kayışı olayımız var. E, bu araçlarda zaten kronik bir şeymiş bu. Sadece klimayı açtığımda e, böyle ciyak ciyak ötüyor.
Hmm.
E, yaklaşık e, sekiz on kez tamir olmasına rağmen e, kronikleşmiş bir ses e, sorunu var. Yağlandığında geçiyor. Araç yıkandığında tekrar başlıyor.
Hmm, çok ilginç.
İyi bir ustam da var gerçekten. <laughs> Artık bıktı benden, <laughs> devamlı gidip gelmemden. Olmuşken güzel olsun, bu ses kesilsin de dışarıda çok duyulmuyor ama kapalı otoparka falan girince bayağı bildiğimiz kuş ötüyor gibi bir şey ses çıkarıyor araba.
Çok çıkartıyor gerçekten de.
Çok çıkartıyor.
Baya baya bir ses. Isınınca e, sürüşte kayboluyor.
Kayboluyor, evet.
Ama çalıştırdığında var.
Hatta şöyle de bir şey var. Mesela çalışıyor, gaza bastığında direkt susuyor. Yani hızlandığı an kesiyor.
Hmm.
Sonra ben çok forumlardan da okudum bunu. İnanın yani bu arabadan on kişi sahipse sekiz kişisinde aynı problem var. Hepsinde yapıyormuş bu problemi.
Hmm, çok kronik bir şey o zaman, evet.
Kronik bir şey, evet. Almanya'da çekilen bazı videolarda izledim, bahsetmiştim. Bu krem şeklinde bildiğimiz rolonu sürüyorlar e, kayış dönerken.
Hmm.
Sesi kesiyor ama işte bir ay sonra tekrar çekmiş e, arkadaş videoyu. Tekrar bakıyorum, tekrar aynı sesi başlatıyor. Kayışla da alakalı bir sorun değil ama hani maliyetli bir şey mi derseniz bu hayır değil.
Ama evet.
E, kayış dediğimiz çok pahalı bir şey değil. Yani sökülmesi, takılması tabii ki bir işçilik barındırıyor ama e, kimseyi yoracak bir meblağ değil.
M T B olarak da zaten bunlar bir beş litre bir üç silindirli motor arkadaşlar.
Evet.
üç tane çift egzantrikli motor ve M T B'de de bu orta gruba giriyor. E, sene olarak baktığınız zaman mesela iki bin on beş model araç şu anda altı yaşında ve iki, üçüncü dilime giriyor bildiğim kadarıyla. İyice düştü M T V değeri.
Düştü. Bu, bu sene düştü. Geçen sene sadece bir pulu galiba yedi yüz civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. İkisine bir buçuk falan ödediğimi hatırlıyorum. E, bu sene ikisine galiba sekiz yüz civarı falan ödeyeceğim.
Aynen.
Bayağı bir düştü yani.
O da makul bir değer. Yani bu aracın iki bin on altısı, iki bin on yedisini bir üst dilimden ama iki bin on beşi alırsanız arkadaşlar üçüncü dilimden artık düşmüş şekilde ödüyorsunuz. O da artık sekiz yüz lira, dokuz yüz lira M T V için çok yüksek paralar değil.
Evet. Değil.
İşte kaskosu vardır mutlaka. Ne kadar mesela?
Var, evet.
O biraz da tabii senin de hasarsızlık vesaire işlerinle ilgili.
<laughs> Şöyle benim yani çok şükür hiç kazam yok. İlk aldığımda aracı benim daha önce üzerime motosiklet olduğu için gözükmedi.
Aa.
Yani gözükse bile çok sanırım e, motorlarda şöyle bir durum var.
Hmm.
Hani benim sattığım ikinci motor altmış bin T L civarı gibi bir rakamdı. Şimdi tabii ki çok uçuk, alakası yok çünkü piyasa çok şiştiği için.
Fiyatlar çok değişti. O gözükmediği için ilk aldığımda dört bin beş yüz T L kasko ücreti ödedim ben bu arabaya.
Hmm. O-
Trafik sigortası hariç.
Sigorta zaten o şu tip değişikliği olduğu için sıfırdan başlıyorsun. Mesela ben de bir pick-up kullanıcısıyım.
Evet.
Bunu gidip bir hasarsızlığımı binek araca geçiremiyorum veya tersi durumda. O yüzden sen de motor kullanıcısı olduktan sonra şeye geçirememişsin.
Evet.
Sıfırdan dört bin beş yüze başlamışsın. Şimdi düşmüştür.
Şu anda e, şöyle düşmedi.
Hasarsızlık almışsındır. <laughs> Niye acaba?
<laughs> Düşmedi çünkü burası Türkiye abi. Şöyle bir sıkıntı var.
<laughs>
Araç ortalama yüz yirmi bin T L bandındaydı alınırken. Şu an iki yüz elli bin T L bandında.
Hmm, ha öyle bakarsan doğru.
Şimdi kasko şirketi sana şöyle bir açıklama yapıyor.
Aynen.
Aracının değeri yükseldi, kaskoda düşmedi. Yani kaskoda düşmedi diyor ama şöyle bir şey var tabii ki.
Hmm.
Hani hiç mi düşmedi dersek evet, en son üç bine yaptırdım.
Hı hı.
Ee, biraz düştü. Hasarsızlık indirimi oldu ondan dolayı. Ama çok mu düştü dersek hayır. Çünkü araba fiyatları çok yükseldiği için kaskolarda yüksek çıkıyor ona göre.
Tabii. O da ona göre yüksek çıkıyor. Evet, onu da güzel öğrendik.
Lastikleri mesela run flat diye geçiyor bunlar.
Evet, lanet ranfletler.
Bunlarda stepne yok. Ee, ondan dolayı mecbur bu şekilde alınıyor.
Evet.
Yani aldığımda da üzerinde bu şekildeydi. Dışarıdan gelen yol sesini içeriye aktarıyor. Ki bu araba, şunu binen, binenler bilir, kullanıcıları. Bu araba yüz elli yüz altmış kilometre hızdan yukarı çıktığında içeriye ses almaya başlıyor. O da çok hafif bir rüzgar sesi alıyor. Onun altındaki hızlarda hiç ses yok. Sadece bu lastik sesi, bu yol sesini lastiklerden dolayı böyle bir sıkıntı oldu. Başka bir marka tercih edip bundan kurtulunabilir belki ama ben bu markayı tercih ettiğim için şikayetçiyim.
Şikayetçiyim ama değiştiremiyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Bak mesela şimdi aslında biraz pütürlü bir asfalttan gidiyoruz. Bura öyle ama hızımız da öyle çok fazla değil.
Evet.
Ne kadar mesela altmış kilometre.
altmış kilometre şu an.
altmış kilometreyle gidiyoruz. Gerçekten çok belirgin bir e, şey sesi var.
Evet evet.
Asfalt, lastik sesi var.
Lastik sesi var.
Motordan herhangi böyle bir rahatsız edici bir sesimiz fazla yok arkadaşlar. Ama lastik sesi çok belirgin. Bunun birinci nedeni run flat olması. Yani patlamayan lastik diye geçer.
Evet evet kesinlikle.
Patlar, içindeki hava gider ama devam eder. Bende de E doksan vardı. Sıfır almıştım ve hemen run flatlerden biraz kullandım. Kurtuldum. Gittim normal lastik alıp rahatlamıştım.
Rahatlamış.
Simit lastik koymuştum arkaya bir tane o küçük stepnelerden.
İşte
Öyle rahatlamıştım arkadaşlar. Ee, hakikaten yol tutuşu etkiliyor biliyor musun?
benim etkiliyor kesinlikle.
Özellikle evet o kamyon raylarına falan girdiğin zaman bu run flatler kazık gibi yapısı nedeniyle, çünkü yanaklar kazık gibi, esnemesi bilmem nesi konforuna da vuruyor mesela.
Evet evet.
Bak şimdi kasisteyiz.
Mutlaka etkiliyor.
Geldik. Evet bak.
Yine iyi geçtik.
Yine iyi geçti.
Aslında daha şey ama bu araca mesela normal bir lastik takıldığı zaman hakikaten o zaman pamuk gibi olur. Bak frenlerinde titreme hissettim. O konuyu bir anlatsana.
<laughs>
Çünkü bastın böyle birazcık tedirginlik veriyor gibi hissettiriyor.
Şimdi
Fren hemen gelmişken frenden de bahsedelim o zaman şöyle bir.
yani e, onunla ilgili bir atasözü var ama şu an aklıma gelmedi. U- ucuz etin yahnisi mi derler?
Ucu, ucuz etine evet, nasıl oldu onu bir anlatsana.
Şimdi şöyle bir durum oldu. E, ben işte aldım arabayı, deri koltuk çıkmadı. Her şey Borusan'da değişti. İşte disktir, balatadır falan, her şey orijinal. E tabii bir süre sonra ben bu kilometreyi yapınca disklerim bitti. Balatalarım bitti. Öyle taşlama falan o tarz şeyleri seven birisi değilim ben, yaptırmam. Ama e, o zaman sıfır disk fiyatını altı bin T L verdi Borusan. Tabii maddi durum, bu düğün arifesi, arifesi, pandemi falan her şey böyle üst üste. E, gidip hatta ustamın beni uyarmasına rağmen, buradan <laughs> Emin abiye selamlar, dedi ki kesinlikle alma, memnun kalmazsın. Ama e, kısmet böyleymiş, taktık, berbat oldu abi.
O kadar kötü ha?
Yani şöyle söyleyeyim, arabayla e, tabii ki doğru bir şey değil ama şöyle iki yüzü görüyorum, çok güzel gidiyor ama durmuyor. <laughs> Tak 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 tak.
Durmuyor.
Hani resmen araba durana kadar bir acı çekiyor yani.
Aynen.
Devamlı olarak onu hissediyorsun, berbat oldu. Ve önermiyorum kesinlikle. Hani orijinal orijinaldir.
Orijinali kullan diyorsun yani.
Bir kere yapmış zaten adamlar yani, aslında onu almak gerekiyor. İşte e, bu da bana tabii ki ders oldu.
Sen mesela ben bakıyorum bayağı iyi arkaya yatırmışsın. Yani sportif bir kullanım tarzı <laughs> belirlemişsin kendin.
Evet.
Ben arkaya oturdum. Tamam, sadece şu kadar iki parmak kaldı. Yani biraz daha geriye götürsen arkada hakikaten özellikle uzun yolda adama işkence çektirecek bir oturma şeyi var.
Yok. Yani uzun yola gidiyorsak arkama kimsenin oturmaması gerekiyor.
Durumu var. Bak süper, aynen. Burada da geriye çekmek, öne çekmek gerek.
Çünkü oturamıyor zaten. Evet.
Evet.
Ben arabayı dik kullanamıyorum.
Doğru.
Ee, hani şöyle kullanan nasıl kullanıyor bilmiyorum. Hani ben arabanın önünü görmemem lazım. Konumuza dönersek arabamın hacmi olarak arabamdan memnunum. Ee, arabamın bagajı her zaman bir ya da iki kişilik ağırlıkla dolaşıyorum. Çünkü dumbbell'lar, flanşlar, barlar var mecburen.
Evet, altmış yetmiş kilo aynen.
Ee, bagajının büyüklüğünden de gayet memnunum. Aslında arabamdan çok memnunum.
Çok memnunsun aynen.
<laughs>
Yani şu, sana bir şey çıkarmamış. Hani ben de tarafsız gözle baktığım zaman ben de şöyle bakıyorum.
Evet.
Olaya bir aile mesela atıyorum benim eşime bu, bu arabayı tercih etsem kendisi şu anda Corsa kullanıyor mesela. Hani ona göre ben binip baktığım zaman bu bir üst segmentte bir araç olmasına rağmen aşağı yukarı benzer bir e, iç hacim alıyorum. Hop. Aa, burada işte bak bir şey söyleyeyim.
Şu an D S C kapalı.
Bak arkadan çekişin böyle zevki orada orada hemen hissettiriyor böyle.
Evet.
Şey olarak dönüşte bile.
Yani bunun, bunun havası çok farklı. Bir gün yazlığa gidiyoruz. Yener benim arabamı kullanıyor. Bunu ben de onun işte W iki yüz dört C yüz seksenini kullanıyorum, Mercedes'i.
Mercedes'ini kullan.
E, bu araba iki yüzü rahatlıkla görebilen bir araba ama iki yüzün üstü yani zorlanır artık, gitmiyor.
Tabii. Zorlanıyor.
Yani fabrika verisi de iki yüz bunun e, maksimum.
Tamam. Hem hacimden dolayı hem dizel olmasından dolayı.
E, bunun torku çok iyi. Bu ivmelemesi, yani bu aracı gerçekten güzel yapmışlar yani.
Tabii. Ara hızlanmaları vesaire.
Hani üç silindir bir araba için gayet iyi ki benim babam motor ustası nefret eder üç silindir arabalardan.
<laughs>
<laughs> Bu arabayı alana kadar burnumdan getirmiştir.
Bu arkadan çekiş mevzusunun bir kötü tarafıdır bu araçlarda. Arka tarafı daraltır. İşte şaft mevzusu var, tünel mevzusu var orada.
Şaft. Hı hı.
Ondan biraz da kaynaklı. O sadece onun için değildir. Bir rigidlik yaratmak içindir de ama bunlar da hem de içerisinden bir aktarma geçtiği için o şekilde oluyor.
Evet. Mecburen.
Yani biraz gülü seven dikenine katlanır olayı da var.
Aynen. Aynen.
Ama arka diz mesafesi olsun. İşte bagajı çok kötü değil. Onu söyleyeyim. Hani normal bu sınıfta e, orta düzeydeki bir bagaj.
Evet.
Ön oturma şeyi de çok güzel. Onu da söyleyeyim. Hani rahat böyle koltuk pozisyonu güzel.
Rahat. Ee,
B M W'nin özellikle bu, bu kasalarına yere bir oturma şeyi var.
bu evet, e, bu araçların koltukları bayağı aşağıya iniyor.
Daha yere yakın bir oturma pozisyonu var.
Yani, e, yerde kullanabilirsin. Şu an ben üçüncü tıktayım. Hani daha da inebiliyorum. Şu an kamera açılarına göre biraz daha yukarıdayım. Hatta daha da aşağıda kullanıyorum arabayı normalde.
Ama şöyle bir ek yapayım. Mesela yeni bir serisi önden çekişli. Dediğimiz gibi balon gibi yapmışlar. Ben tasarımını çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama iç hacim olarak işte o önden çekişli olması dolayısıyla biraz da tasarımın şişmesi dolayısıyla açıkçası içi çok daha rahat hale gelmiş.
Evet. Rahat.
Arkası, işte tabii bagaj vesaire biraz da zorunlulukla yapılan şeyler bunlar.
Genişlemiş.
Şöyle bakıyorum, en güzel en önemli taraf benim için hem bir göz olarak kullanabildiğin hem de bardak koyabildiğin iki yer var.
Evet.
Şurada bir yer var, anahtarını koymuşsun.
Evet.
Hatta şuraya bile ufak tefek belki bir şeyler koyabilirsin. Ondan sonra ön şeyler çok güzel.
Kapı yanları geniş.
Bayağı geniş. Bayağı geniş ve bir buçuk litrelik suyu da koyarsın.
Yani büyük su şişe, şişesi çok rahat sığıyor.
Sığıyor, evet, bakıyorum şöyle.
Evet.
Dikine de yerde kalıyor şöyle.
Ve şu an tabii araba çok temiz ve boş.
<laughs> Temiz ve boş.
<laughs> Yani dolu halindeyken görmeniz lazım.
Önde resmen ben sürücü odaklıyım. Eşya gözünü de düşündüm. İşte mesela kol dayamanın içine bakıyorum.
Evet, evet.
Burası da güzel. Ee, şuraya bakıyorum. Burası biraz dar.
Evet, dar.
Torpido gözü biraz dar diye düşünüyorum. Ama genel olarak ön tarafta iyi. Ama arkaya hop bakıyorum, hiç affetmiyorsun yine. <laughs> Süper. Ama arka tarafa geçtiğim zaman kapı içinde boşluk bile yok.
<laughs> Yok.
Ondan sonra kol dayama yok.
Evet.
Şu koltuk arkalarında yok. Evet.
De, aslında şöyle demiş, bu arabaya iki kişi binin.
Evet, bu arabaya iki kişi binin.
Daha fazlası yok.
Çocuğun da varsa koy, onu nasıl olsa çok ihtiyacı olmaz.
Evet.
Ama bu araçla öyle fazla yolculuğa gelmez. Ama önde keyifli iki kişi, belki de küçük çocuğunuz varsa idare edersiniz koltukta falan.
Evet. Evet.
Öyle bir araba arkadaş. Yani arkayı pek düşünmemişler.
Evet.
O benim en büyük eleştirim bu aracı o. Peki şöyle de bir şey sorayım. Genel donanım olarak bakıyorum. E, Joy Plus demiştin değil mi pakete?
Evet, Joy Plus.
Yani ihtiyacımız olan bir araçta birçok şey var. İşte iki bölgeli klima güzel bir şey. Arkada yine havalandırma kanalları mevcut.
Dijital. Hı hı, var var.
İşte sunroof'um var, o güzel bir seçenek. B M W'de en çok aranan şeylerden bir tanesidir.
Evet.
Onun haricinde
Bluetooth var, A U X var. Hani kendi içerisinde dijital e, kliması var.
tabii.
Arkada da aynı şekilde.
Hı hı.
E, camlar otomatik, e, aynalar, start stoplu araç.
Start stoplu bir araç zaten.
Evet, aynen.
Hı hı. Temel olarak kol dayaması vesaire her şey güzel.
Evet.
Burada işte iDrive dediğimiz B M W'nin şey sistemi var.
Hı hı.
Buradan birçok şeyi idare edebiliyorsunuz ve bir şey söyleyeyim mi? Bu işi açık ara, zaten ilk yapmaya başlayanlardan bir tanesi, belki de ilk B M W'dir. Açık ara en iyi yapan şu kumanda işini B M W.
B M W.
O kadar çok hoşuma gidiyor ki yani dikkatini dağıtmadan şöyle tıkır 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 ekrana bakarak her şeyi, o hassasiyeti bilmem nesi, B M W'nin bu konudaki işi süper.
Evet evet, o konuda çok güzel.
Orada hakkını vermem lazım.
Ben direksiyonu da kaplattım. Bu Alcantara e, yaptırdık.
Evet.
Ben istiyordum, hoşuma da gidiyordu. Hatta aslında yani kalacak olsa çok daha yani M direksiyon, N B T ekran, hani çok şey yapıyorlar. Ama e, benim hayalimde bir E üç yüz elli kupe olduğu için <laughs> orada evet, yani keşke hani şöyle bir şey var.
Evet. Evet. Bak ve ağzından çıkardın. Süper. E üç yüz elli kupe. Evet, yakışır.
E, ilk düşüncem hep dediğim gibi e, C yüz seksen e, kupelerdi ki tabii bu kadar piyasa yükselmemişti. E, ama o E üç yüz elliyi gördükten sonra benim için çok şey değişmiştir. Mesela Yener'e sorarsanız o Panamera'cı. Panamera istiyor ama ben E üç yüz elliyi tercih ederim.
Aa, Panamera. Siz böyle o zaman e, altı yüz yedi yüz bin, belki bunların üzerinde bir bantta yüzüyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet, ama güzel olur. Mesela bu arabanın şu an piyasası ne kadar?
Bu kasa dizel e, Joy Plus'lar için tabii paket de çok değiştiriyor olayı. Yani bunun M Sport'larına gittiğimiz zaman ortalama yirmi otuz bin civarı yukarı çıkıyor fiyat.
Hı hı.
E, sadece bir paket değişikliğinde.
Tamam.
Tabii kilometre de önemli, boyası hatası da. Mesela benim aracım hatasız. E, boya yok, değişen yok. yüz yetmiş bin kilometrede şu anda. iki bin on beş model ortalama iki yüz elli iki yüz yetmiş bandında değişiyor.
Hmm.
Biraz fiyatlar oynadı. iki yüz kırk iki yüz altmış bin bandında değişiyor. Daha aşağısında hatalılar başlıyor. Tamam, gazlayalım.
Bak şuradan bir gazlasana. Bir rampa yukarı çıkıyoruz, güzel çıkıyoruz.
Bu gider.
Vallahi her şeyini söyledin. Süper oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli ve güzel bir çekimdi.
Aynen. Toros'tan sonra bir de böyle bir asimetrik bir araçla izleyicilerimizin karşısına çıktık seninle.
Aynen. Evet. Yani Toros'un yeri çok ayrıdır ama bunun da yeri ayrıdır.
Hoppa! Evet, böyle diyoruz ve bitiriyoruz.
Koymak isterseniz. <laughs>
Evet, Kübra bizi böyle güzel bir sonla işi bitirdi. Arkadaşlar umarız videomuzu da beğenmişsinizdir.
Umarım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.